Başkan Recep Tayyip Erdoğan Eskişehir'de 694 milyon tonluk nadir toprak elementinin keşfedildiğini açıklamıştı. Peki nadir toprak elementleri nedir? Hangi alanlarda kullanılır ve Türkiye için stratejik önemi ne? Enerji uzmanı Profesör Doktor Şenay Yalçın A Haber canlı yayında değerlendirdi. Ekranlara getirelim.
Eskişehir'de 694 milyon tonluk nadir toprak elementi keşfedildi.
Şu anda son keşiflerde Türkiye'de 694 milyon tonluk bir Beylikova'daki rezerv çok önemli bir rezerv ortaya çıktı. Sadece Eskişehir Beylikova'da değil, Isparta, Malatya, Konya, Burdur, Manisa, Aydın bu bölgelerde de nadir toprak elementlerimiz var.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Eskişehir'deki nadir toprak elementleri sahasının Türkiye tarafından işletileceğini açıkladı. Uzmanlara göre bu elementler savunma sanayinden nükleer enerjiye, biyomedikal cihazlardan elektrikli araçlara kadar birçok teknolojide kritik rol oynuyor.
Bunun içerisinde sadece bir tane nadir element yok. Belki 40 farklı diğer elementler de var. Onlardan ayrıştırma teknolojisi, işte rafineri dediğimiz bu.
Bu teknoloji peki zor bir teknoloji mi işlemek?
Bu teknoloji şu anda 4 ülkede bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da 5. ülke biz olacağız dedi bu hususta.
İşte bu yüzden bu açıklama oldukça önemliydi. İşleme kısmı değil mi?
Aynen işleme kısmı, rafineri kısmı. Bunun içinde bir pilot tesis kuruldu. Aslında Eti Maden tarafından Beylikova'da. Yılda 1200 ton cevher işleyebiliyor. Bunu 10.000 tona çıkartımız noktasında şu anda planlar yapılmış durumda.
Profesör Doktor Şenay Yalçın keşfedilen nadir elementlerin kullanım alanlarını tek tek sıraladı.
Öyle stratejik yerde kullanılıyor ki söz gelimi bilgi depolama sistemlerinde kullanılıyor.
Evet.
Çip yapımında kullanılıyor.
Mesela burada da yine
Neodyum mesela kalıcı mıknatıs yapımında kullanılıyor ve ekran yapımında kullanılıyor. Yani bildiğimiz şu telefonlarda hani ekran kaydırıyoruz ya.
evet. Evet.
Bunların yapımında bir kısmı bunların ışıklandırılmasında kullanılıyor. Kalıcı mıknatıslık çok önemli çünkü yenilebilir enerji teknolojilerinde rüzgar türbinlerindeki o çevrim motorlarında kalıcı mıknatısların olması, normal demirden bildiğimiz mıknatıs kullanılmaz orada.
Evet.
Yine elektrikli araçlarda, Türkiye biliyorsunuz elektrikli araçla üretimi tercih etti, TOGG'u.
Evet, TOGG'la birlikte.
Bu çok önemli bir atımdı. Ama onun hem batarya sistemlerinde hem de motorlarında, elektrik motorlarında kalıcı mıknatıs özelliği bakımından çok önemli. Güdümlü füzelerde kullanılıyor.
Savunma sanayi.
Hedef işaretlemede ve takip sistemlerinde, rafinelerinde, petrol rafinelerinde izleme için kullanılıyor ve kaçak tespitinde kullanılıyor. O kadar çok yelpazesi var ki Pozitron görüntüleme tomografi sistemlerinde kullanılıyor. Normal MR sistemlerinde kullanılıyor. Yani biyomedikal teknolojilerde çok sık kullanılan bir yapı.
Her alanda var hocam. Ne kadar önemli olduğunu da bir kez daha anladık açıkçası.
Yalçın, söz konusu elementlerin Türkiye'yi bir üst lige taşıyacağını vurguladı.
Şimdi Amerika ile görüşmeler var, Kanada ile, İsviçre ile görüşmeler var. Bu hususta yani kiminle teknoloji ortaklığıyla burada işlem yapabileceksek ona göre adım atacak Türkiye.